Sana Allah'tan tapulu mu? Sen yeryüzünün sahibi misin? Yeryüzünün sahibi Allah. Her insan yeryüzünün istediği yerinde yaşama hürriyetine ve hakkına sahiptir. Hiçbir kimse bunu engelleyemez. İnsanın fıtri olarak yeryüzünün istediği yerde yaşama hakkı vardır. Ama sen yeryüzünün ilahı mısın ya? Birileri geliyor, bir sınır belirliyor. Burada yaşıyorlar. Buradakilere Türk deniliyor. Burası bizim vatanımız oluyor. Yeryüzü bizim vatanımız. Eğer bir vatandan bahsedeceksek. Yani sen Allah'ın insanlara vermiş olduğu hakkı gasp ediyorsun. Allah insanı yaratırken dillerle yaratıyor. Diyorsun ki sen işte Kürtçe konuşmayacaksın, Arapça konuşmayacaksın. Ama İngilizce öğrenmek için kurslar düzenleyeceksin. Çince'yi bile öğrenmek için yurt dışına ne yapacaksın? Çocuklarını göndereceksin. Ama burada adam fıtri olan bir Kürtçeyi konuştuğu vakitte engel olacaksın. Senin eğer buna yönelik bir rahatsızlığın varsa kalbinde faşizm tohumları vardır. İstediğin kadar gece gündüz namaz kıl, istediğin kadar sen dinden bahset. Sende cahiliye hastalığı vardır.